15 yıldır Niksar'da kitre bebek çalışmaları yapıyorum. 2010 yılında başladım. Niksar Belediyesi'nin katkılarıyla atölyelerimiz açıldı. Kendi adıma bir şeyler yapmak istedim. Önceden resme ilgim vardı. Bunu bebekle üç boyutlu hale dönüştürdüm. Meşgaleli, sabırlı bir iş, sabır isteyen bir iş ama severek yaptığım için zor gelmiyor. Bir kitre bebeğin yapım aşamaları uzun sürüyor. Mizansen olabiliyor, yöresel olabiliyor, siparişe göre resim getiriyorlar. Resme bakarak o kişilerin istenilen kompozisyonda yapabiliyorum. Kitre bir bitkinin, keven otu denen bir bitkinin özü. Nasıl çam sakızının çam reçinesi gibi onu un haline getiriliyor, suyla damıtılıyor. O çıkan yapışkan bir ürün oluyor. Kitre onun ismi aslında. Bitkiden oluşturulan yapışkan malzeme. Pamukla bebek haline, insan figürleri haline dönüştürüyoruz. Kitrenin özü budur yani. Bir bitkinin reçinesi aslında. Pamukla birleştiği zaman bebeğe dönüşüyor. İstanbul, hatta bir halı tezgahı yapmıştım. Onu yurt dışına bile göndermişliğim var yani, gönderdiğim oldu ama Eskişehir, İzmir, İstanbul siparişler geldiği zaman yapıp kargoyla gönderiyor. Tasarıma göre değişiyor hocam. Kıyafeti, özel bir kıyafet olursa fiyat artıyor. 500'den başlıyor. Onun üst skalasını artık emeğe göre değişiyor.